Evet dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, nasılsınız? Bazı arkadaşlar beni neredesin hocam ya diye sürekli eleştirel bazda özelden DM atıyorlar. Ben de onlara açıklama gereği duydum. Çünkü arkadaşlar çiftlik işlerinin ne kadar yorucu olduğunu ve tek başıma home alone olduğunu biliyorsunuz. Yeni yeni kararlar almak zorunda kaldım. Her video birbirinden çok farklı. Diyeceksiniz ki ya hocam her videoda bir şey değişiyor. Bari bunu da değiştirme. Ama ne yapalım arkadaşlar? Ne ticaret yapabiliyoruz. Yani deniz suyu gibi bir tarzımız var. Ne içiyoruz ne vazgeçiliyoruz. Şöyle bir şey düşünüyorum. Boyka'yı Adıyaman'a sahiplendirmeyi düşünüyorum. Ardından Cezmi bizde kalacak. Başka şansımız yok. Bizim Hurşit de bizde kalacak. Hurşit'in üvey kardeşi var yan tarafında. Onu da görüyorsunuz. O da bizde kalacak. Hani şimdiden 3 tane horoz etti. Boyka gidecek. Ondan sonra Indio Giganteler kaldıktan sonra şu ilerideki görmüş olduğunuz benim boncuklarımdan. Bakın çapar var arkadaşlar. Çaparla Kara Şahin'i de sahiplendirmeyi düşünüyorum. O konuda ne dersiniz? Sizden ricam birazcık da olsa bana bu konuda destek olmanız. Ya hocam onlar güzel orada kalsın diyoruz ama her gün onları kafeste tutmaktan oldukça çok yoruldum. Çünkü bir tek çapar yanımda dışarıda kalıyor. Bak öbür türlü. Bakın arkadaşlar, hepsini ayrı ayrı koymaktan son derece yoruldum. Ankara Şahin'e gidelim şu tarafa. Aklımdan daha çok karışık ortam var. Bir tek burası kaldı karışık olarak. Burayı da toplarsak hiçbir sorun kalmayacak. Baharın gelişi, renklerine bakın arkadaşlar. Daha Şubat ayındayız. Daha bakın. Bizim çıldırdı çıldırdı erkek erkek. Kek dünyasında tek erkek yani. Şöyle küçük. Kendi küçük ama marifeti büyük. Kapımızdan şöyle yan tarafa doğru geçelim. Bakın dostlar, Kara Şahin gittikçe azıttı iyice. Çünkü hayvanı tek başına bırakmaktan çıldırdı çıldırdı. Yani ona da yazık. Hani bunları bu şekilde yapmaktan dolayı çok üzülüyorum. Hepsine tek tek kafes de koyamam. Evin yanında da gördüğünüz üzere arkadaşlar, evin yanında da değil. Bu yani uzak bir yerde bu çiftlik işini yapıyoruz. Şimdi tek tek sadece horoz baksak sıkıntı olmaz. Tavuk baksak sıkıntı olmaz. Ama burada fidanından tarlaya, otundan toprağa her şeyle ilgilenmek zorundayız.
Yani tek düze değil onlarca çeşit işle uğraşıyoruz. Ben de o yüzden sizlerden ricam bunları sadeleştirelim. Gelen yorumlara bakarak birazcık hayatımızı şekillendirelim. Yoksa her şeyden yarım yarım yapıyoruz. Yarım yaptığımız işler de bize başarısızlık getiriyor. Bakalım hayat bize ne gösterecek. Arka planda görünen pet şişe bile benim ne kadar işlere yetişemediğimi gösteriyor. Boyka'yı niye sahiplendireceğiz? Önce onu söyleyeyim. Diyeceksiniz ki hocam ya tamam da niye Boyka? Biz Boyka'yı tanıyoruz ve de seviyoruz. Niye siz sahiplendiriyorsunuz? Öncelikle arkadaşlar dikkat ederseniz sol tarafı tamamen tarumar. Niye olduğunu söyleyeyim. Kendini tellere vuruyor. Bağlasan olmuyor, bıraksan olmuyor. O yüzden Adıyaman'a talibi çıktı. Onu göndereceğiz. İnşallah arkadaşlar. Yani gittiği yerde çok sevilecek ki sevileceğine de eminim. Oradan da güzel videolar bekleriz kendisinden. Şu ara Turabi arıyor. Turabi'ye cevap vereyim arkadaşlar. Ondan sonra yine devam edelim. Evet dostlar, bizim Turabi'nin telefon konuşması bitti. Bu arada benim karaboncuklarım, canavarlarım yanımda. Arkadaşlar onları balla beslemem lazım. Biliyorsunuz Kubilay Haskül balları çok kaliteli. Hemen size onu göstereyim. Çünkü arkadaşlar adam tam karakovan balı üretiyor. Bakalım yavaş yavaş onlara güzel ballarımı böyle nasıl balımdan veriyorum. Gelin lan eşşoğlu eşekler, hasta olacaksınız. Ha ha. Soğuğa gribe iyi gelir. Arkadaşlar uzun süredir birlikte değiliz. Bir ay oldu herhalde. Bir aydır doğru düzgün görüşemiyoruz. Bu arada kimleri özledim? Bütün özlediğim arkadaşlarımı, dostlarımı hatırlamak istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Sürekli aklım sizde çünkü sizsiz bu iş olmuyor. Özellikle Aziz Akdağ olmak üzere Mehmet Şengöz'ü, İbrahim Özer'i, Ali Karaca'yı, bu bizim Ahmet Avşar var. Avşar Ahmet diye kayıtlı onu. Ondan sonra Kayra Harun Halil'i, Abdullah Ahmetli ki o bana hocam artık yeter bir video at demişti. Ondan sonra Berat Yavuz'u, Mehmet Miço'yu, XY Kadir'i, Selen Avşar diyeceğim de Selen Avşar bizim herhalde Avusturya'daki arkadaşlarımızdan biriydi. Erdoğan Akçoltekin'i, Fatih Yüksel'i, bu sefer İbrahim Alçin'i, Reyhan Saliyev'i, Lolaba kod adlı arkadaşı Fatih Yüksel'i, Ondan sonra Veysel Tekin'i, Med Çiftçi'yi, İrfan Yaşar'ı, Ebu Bekir Üstünel'i çok özledim. Tabi Uğur Uğur'u, Muhammed 8542'yi, ardından Okan Özhan'ı, Ali İğret'i, Hakan Abacı'yı, Gürkan Gürkaş'ı, Göç Hikayemi, özellikle buradan Göç Hikayem olan Kars'a selam gönderiyorum arkadaşlar. Kars'ta kendisi. Ondan sonra kardeşime Ahmet Bakkino'yu, Miraç Ekici'yi, İbrahim Alican'ı, Sezgin Yılmaz'ı, Niko Kasumov var. Yani böyle söylerken biraz zorlanıyorum. Ondan sonracığıma Sezgin Yılmaz'ı, Ali Muhammed'i, Muhammed 8547'yi daha önceden söyledim ama tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kanatlı Hobihanemi, DRG reklamı, Sait Salahov'u, Berat XL'yi ya da LX de diyebiliriz. O bazen kafam karışabiliyor. Ondan sonra Mustafa Karapehlivan'ın sürekli teşekkür ederim hocam demesini. Aktaş Pınar Kamera var bizim. Adıyaman'daki kankimi. Bülent Kürtülü, özellikle o güzel şiirleri yazınca ayrı bir mutlu oluyorum. Muhsin Ardıç'ı, Bülent İlçin'i, Selahattin Uçar'ı, böyle Kumarlin Çiftliği Tuğrul Doğan var arkadaşlar. Özellikle onu da çok özledim. Bu arada videoyu çekip de isimleri hatırlamak biraz zor oluyor. Gökhan Çakmak'ı, Ali Acar'ı, ardından arkadaşlar Berk Turar Bekov'u, BFC Hasan Erdoğan, Mutasyon Sak. Hatırladığım kadarıyla herhalde bu arkadaşımı şey yapıyordu. Bu neydi? Bildiğim üzere küçük kanatlıları besliyordu. Osman Öksüz'ü, Kuşların Sultanı Simurg'u, Lütfi Yıldırım, biliyorsunuz Kilisli Lütfi Yıldırım'ı. Bu arada birazcık büyütelim. Evet. Cezmi'de, görüntüde. İdris Polat'ı, Murat Akkoç'u, Erdal Turgay'ı, Nur Dille'yi, Nuri Dille mi? Nur Dille, hani Nuri Dille olması lazım. Recep Güzel'i, Ayla Durmaz'ı, Yağmur isimli arkadaşımızı, Erhan Atasever'i, Ruhkun Altuner'i, Seyhan Ahmet'i, Bertan Yavuz'u, özellikle Bertan Yavuz, Hira Yavuz kardeşlerimizi çok özledim açıkçası. Onda of, görüntü de 10 numara ha. Ondan sonra arkadaşlar başka kimler aklıma gelecek? Kadir Şimşek'i, Ömer Beyer'i, isim ismi, Sezgin Sönmez, Canu Senmez, ondan sonra Efe Genç, Selahattin Uçar, Gönülce Doğa, Hayri Öğüt, Serhat Seken, ondan sonra Selma Kuzu, ondan sonra Ahmodi. Artık onu bazen yanlış söyleyebiliyorum. Bu arada evde çok güzel görünüyor ya. Vallahi harika gözüküyor. Ondan sonra arkadaşlar Emcet Proyt'u, Ahmet Açoğlu, Ömer Tamer, Oğuz Doğan, Mustafa Göktaş, Yunus Emre, ay nefesim kesilir. Yunus Emre Kalkan, İlker Çalışkan abimi uzun süredir sesini ve yorumunu göremediğim için Hacer Teke, Mazo, Furkan Ergül'ü, özellikle buradaki Postacı Yasin Reis'i, GVL01'i, Arda Bebek, Deniz Ceylan, Selçuk TR, Aziz Yıldırım, Mursel Aktur, Kadir Yavaş, Aral Boran, bizim Halil mi? Halil Kasımlı, tam olarak söyleyemediğim zamanlarda oluyor arkadaşlar. Beytullah Tosun'u, Serkan Satılmışgil'i, Kaan KL'yi, Çınar Piro'yu, Kanatlı Hobi Fatsa kardeşimi, Mehmet Eray Görgüşenli kardeşimi özledim. Selamlar gönderiyorum. CMK, CMK diye bir arkadaşımız daha var. Bazen okurken zorlanıyorum ama ismini yorumlarda insanın aklına geliyor yani. İzmir İzmir'i, Murat Korkmaz'ı, Remzi Özsoy'u, 3E Hobi kardeşimizi, Seyhan Ahmet'i, Mehmet Kaplan'ı, Hikmet Özkaynak isimli kardeşimizi, bunun yanında Osman Çolak'ı, Ada Aksoy'u, Ali Talat Karaca kardeşimi en başta hatırlamam gerekenlerden biri olarak düşünüyorum. Nemet Veliyev Cebrail'i, ikiz kardeşleri, Gezgin Bisikletçi'yi ve Masalcı Çocuk kardeşimizi gerçekten çok özledim. Artık yani sizlerin de beni özlediğinizi düşünüyorum. Eğer hatırlayamadığım arkadaşımız varsa selam göndermek için kusuruma bakmayın. Gerçekten çok yoğun ve yorgun bir ay geçiriyoruz. İnşallah arkadaşlar bundan sonraki süreçte YouTube ailemizi iyice büyüteceğiz ve hep birlikte kocaman bir kanal olacağız. Ne diyelim dostlar? Bir sonraki videoda <laughs> bak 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 yerken bile otu koparamayıp dengesi kaçtı. Siz de gördünüz. Arkadaşlar dediğim gibi hatırlayamadığım isim olursa gerçekten özür dilerim. Hafızam gerçekten bu ara zor çalışıyor. Artık yediğimiz ekmekten midir, şundan bundan mıdır bilmiyorum. Bundan sonraki süreçte en azından güzel bir video çekiyorsak çiftlik videosu, bunun yanına güzel bir kuş videosu da koyacağız. Sadece beklemede kalın. Bana olan inancınızı, bana olan güveninizi hiçbir zaman sorgulamayın. En kısa zamanda görüşmek üzere dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.